Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır.
Cenk,
Yes?
we have to be quick.
Why? What do you mean?
Look, we have a very little amount of time left.
Uh, what do you mean? I can't see anything there.
They, they put a timer on our sketch.
Uh, timer? Are we in a sketch?
Yeah, and the numbers are going down really quick.
Uh, but uh, how could they do that? I mean, which program?
Uh, I think the easiest way is to use davinci Resolve sixteen.
Davinci Resolve? How could they do that with davinci Resolve?
Evet. I don't know. I, I can't tell you now. The episode is starting.
Merhaba arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzde çektiğiniz görüntünün üzerine geri sayım, timecode yani zaman bilgisi nasıl ekleyebilirsiniz ondan bahsedeceğiz. Görüntünüzü davinci Resolve on altı programına import edip sekansa sürükledikten sonra DaVinci Resolve'un efekt kütüphanesinde Toolbox içerisinde Titles adı altındaki seçeneklerde text artı efektini sekanstaki görüntünüzün üzerine sürüklüyorsunuz. Sekans üzerinde bu text artı katmanını tüm görüntünün üzerini kaplayana kadar uzatıyorsunuz. Sonra text artı katmanını mouse'unuzun sol tuşu ile seçiyorsunuz. Edit panelinin hemen bu tarafında bulunan Inspector'a bastığınızda bu katman hakkında yapabileceğiniz işlemlerin listesi açılıyor. Bu Inspector bölümünü Adobe Premiere'deki Effect Controls paneli gibi düşünebilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere biz bu yazının zaman bilgisi haline gelmesini istiyoruz. Yani timecode olmasını istiyoruz. Onun için yapacağınız işlem çok basit. Bu kutucuğun içine mouse'unuzun sağ tuşu ile basıp açılan menüden timecode seçeneğini seçmek. Ve işte yazı artık timecode'a dönüştü. Buradaki rakamlar saat, dakika, saniye ve saliseyi göstermekte. Bizim buradaki görüntümüz dakika seviyesine gelmediği için bu saat ve dakika basamaklarından kurtulmak için efektin içerisinde bulunan Write On kısmındaki çizgi üzerindeki nokta ile oynayarak ayarlamayı yapabiliyoruz. Daha sonra istediğimiz fontu font kısmından, ki biz burada ücretsiz edinebileceğiniz Alarm Clock fontunu kullandık.
Size kısmından sayıların büyüklüğünü ve V-Anchor ve H-Anchor'dan sayıların görüntü üzerindeki yerini ayarladıktan sonra görüntümüzün üzerine timecode eklemiş oluyoruz. Bu işlem genelde birkaç kişi aynı proje üzerinde çalıştığı zamanlarda görüntülerin üzerinde yapılması gereken değişikliklerden bahsederken işlerini kolaylaştırmak amacıyla rahatlıkla kullanılabilir. Peki bu sayıların geri sayım yapmasını nasıl sağladık? Bunun için de yapılması gereken şey oldukça basit. Ama bu işleme devam etmeden önce sayılarınız üzerinde ihtiyaç duyduğunuz tüm değişiklikleri yapmış ve onlarla mutlu olmalısınız. Çünkü şimdi yapacağımız işlemden sonra sayılar üzerinde yerlerini değiştirmek haricinde hiçbir değişiklik yapamazsınız. Evet, her şeyden mutluysanız o zaman yine text artı katmanı üzerine gelip mouse'unuzun sağ tuşuna tıkladığınızda açılan pencerede New Compound Clip seçeneğini seçiyorsunuz. Böylelikle burada yaptığınız tüm değişiklikler birleşip bir video klip halini alıyor. Peki bu bize neyi sağlıyor? Biz Compound Clip oluşturduktan sonra tekrar mouse'umuzun sağ tuşu ile bu katmanın üzerine bastığımızda artık bu üzerine bastığımız bir video klip olduğu için bu klibin hızını değiştirmemizi sağlayacak olan Change Clip Speed seçeneği de menüde yerini alıyor. Bu seçeneği seçtiğimizde açılan pencerede Reverse Speed özelliğinin yanındaki kutucuğa mouse'umuzun sol tuşu ile tıkladığımızda video klibiniz ters hızda oynamaya, yani artık sayılar geri sayım şeklinde akmaya başlıyor. Bu özelliği de kullanabileceğiniz yerler hayal gücünüzle sınırlı. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.